Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda
Kolay gelsin Zafer Bey.
Oo Tarık Bey oğlum hoş geldin, buyur.
Bakın size kimi getirdim.
Dedeciğim, dedeciğim, dedeciğim.
Ah canım benim, ne güzel bir sürpriz bu böyle.
Kızım yavaş.
Kızım.
Nasılsın babacığım?
İyiyiz. Nasıl oğlum? Hadi masalardan birine oturun. Kurabiyeler yeni çıktı çıtır çıtır. Yanına birer bardak da limonata veririm. Oo, nefis bir çay saati yaparız beraber.
Vallahi süper olur.
Geçin masalardan birine oturun hadi.
Ama ben Tarık'cığımın kucağına oturmak istiyorum.
Hatta dizime bile oturabilirsin. Bak oturdum bile.
Sen kayısılı kurabiyelerden tatlısın Tarık'cığım.
Sen de her şeyden çok tatlısın Pelin'cim.
Teşekkür ederim. Ay,
Ay, ay, ay, ay, ay, kurban olsunlar, kurban olsunlar. Hoş geldin sen, hoş geldin bir tanem.
Anne bunlar ne?
Yavrum ya, Mira'ya bir şeyler hazırladım. Süzüldü, farkındasın değil mi işe başladığından beri?
Ay anne daha işe başlayalı 2-3 gün oldu.
Aa, 2-3 günü var mı evladım? Ben çocuğumu bilmiyor muyum yani, süzüldü diyorsam çocuk süzüldü. Sabahları bir koşturmadır gidiyor. İşe geç kalacağım diye. Kahvaltı falan yapmak yok. Doğruca çıkıyor gidiyor. Ben biliyorum adım gibi orada da yemek yemiyordur o. Ondan sonra dönüyor geliyor buraya pastaneye. Ayaküstü burada ne artık didikliyorsa onları didikliyor. Sonra akşam yukarı geliyor eve. Artık önüne koydum. İttire kaktıra yedirdim yedirdim yediremedim öylece yatıyor. Olmaz ki, ben dedim bari bir şeyler hazırlayayım da Zafer'i de tembihlerim şurada. Artık onu bir oturtur yedirtir, ne yapayım?
<laughs> Sen merak etme, ben yediririm.
Tamam.
O ne o ne?
Ya bu zeytinyağlı fasulye muskatsız. Bu da domatesli pilav.
Ama Miray teyze domatesli pilav yemez.
Ama bu Miray teyzoşun için değil ki. Bu Gülay teyzoşun için. <laughs> Ama biliyorsun sen Gülay'ın halini. Dünyayı başıma yıkar vallahi. Ablama özel yemek hazırladın da bana hazırlamadın diye ne yapayım artık, ona da bir domatesli pilav hazırlayıverdim.
Ellerine sağlık.
Ay.
Ben tamam anne, gidebiliriz.
Nereye gidiyoruz?
Parka.
Ay yine mi Pelin? Ay bu çocuk parkta mı doğdu nedir? Kurban olsun.
Anne lütfen, ne olur.
Sen onu kırma be kızım. Şurada yakında zaten. Götürüver, iki sallansın sonra eve gidersiniz.
Tamam tamam. Hadi bakalım.
Hadi.
Gördün mü? Ay hadi bakalım, hadi güle güle bakalım. Güle güle.
Görüşürüz.
Hadi yavrum.
Gel.
Hadi canımın içi. Aman iyi eğlenceler. Canımın içi. Güle güle.
Can abimi oyunda yendim. Yerinden bile kalkamaz.
Ay nerede kaldınız kızlar?
Tarık abime yardım ettik anne ya.
Hoş geldin Hakan. Artık bu saatten sonra gelmezsin diye düşünüyorduk.
Ben bu prensese dayanamıyorum ki. Özledim geldim bunu.
Babacığım ya ben de seni çok özledim.
Tülay'cığım biz de artık yavaş yavaş kalkalım. Saat epey geç oldu.
Kalkalım. Ay kızlar muhabbet yarım kaldı. Hadi siz de bizle gelin de evde devam edelim ha.
Olur olur tabii.
Yapsak mı babacığım?
Ne işiniz var bu saatte?
Yuppi yaşasın. Teyzemler de gelsin böyle kız kıza yatarız. Bir de kahvaltı hazırlarım muhteşem.
Ama şimdi kıyılır mı bu kuzuya dedesi?
Peki oldu. Hadi bakalım bu akşam da böyle olsun.
Yuppi.
Kızım. Kızım benim.
Gitti mi o?
Hı. Sabah bizle karşılaşmamak için erken çıkmıştır.
Senin şu kıyafetlerine hala bir şey demediler mi?
Amma uğraştın Cankuş. Sana ne? Hem ne diyecekler? Podyuma mı çıkıyorum, alt tarafı ofis boyum ya.
Boy kısmı tamam da ofis kısmı şu kıyafetlerine pek uymuyor cicim.
Sizin güzellik merkezinde dildeki fazla cümleleri almıyorlar mı? Ne bileyim dile ağda yapılır, olmadı koparılır. Hani yapamıyorlarsa söyle ben yapacağım.
Ya uzatma ablacığım, gül ayaklı. Yani sırf kıyafetlerin yüzünden iş yerinde hak ettiğin saygıyı niye görmeyesin ki? En azından şu şapkayı çıkar ha.
Hı.
Ben böyle iyiyim ablacığım. Hem çıkartılacak bir mevzu olursa çıkartırız.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Bakın size kendi ellerimle meyve suyu sıktım.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler bebiş. Ver bakalım. Alayım ben. Dur. Ya! Açtın şom ağzını, değdirdin nazarını.
Hadi be, senin şu kıyafetine mi nazar değdireceğim ben? Hayır sen bir bardağı tutamıyorsan benim ne suçum var?
Bardağın dolu tarafına bakıp pozitif düşünmek isterdim ama ne yazık ki bardak dolu değil, şansına küçüler.
Şşt, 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 şşt. Tamam, çıkart hemen, ben onları temizlerim.
Ya nasıl temizleyeceksin abla ya? Ya bunun yıkanması lazım. Eve gidip üstümü de değiştiremeyeceğim. İşe geç kalacağım sonra.
Benim kıyafetlerden vereyim sana, olur.
Seneye giyeriz diye aldığımız büyük kıyafetler var ya, istersen teyze şuna verelim anne.
Ay. Ya dur dur, benim kıyafetler sana olur.
Güleyim mi ağlayayım mı ya?
Hoppa.
Ben tek tek söylüyorum, elbise giymem.
Nedenmiş hanımefendi?
Çünkü canım istemiyor.
Canım istemiyor diye bir mazeret olmaz. Bana mantıklı bir şey söylemen gerekiyor. Ben sana böyle yapmıyorum, değil mi?
Bak sana söylüyorum.
Hı.
Aklımda seni parka götürmek var.
Hmm.
Kaydıraktan kayarken üstümü kapatıvereyim.
Ha. Böyle söyle. Canımı ye küçük hanım. <laughs> Yeşil taytınla kırmızı tişörtüne ne dersin?
Pelin bunu beğendi.
Hmm. Sen giyin, hemen geliyorum.
Hay Allah'ım ya.
Tülay ve Pelin Okay.
Buyurun.
Bu size.
Teşekkürler.
Bir imza alabilir miyim?
Tabii.
İyi günler.
İyi günler. Hayatımın en değerli iki kadınına. Sizi canımdan çok seviyorum. Hakan. Ta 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 tam. Ta tam.
Anneciğim bu nasıl bir sepet ya? Nereden gönderdiler?
Bir de içinden size ait bir kutu çıktı hanımefendi.
Ne ne ne?
Bilmiyorum. Size ait olduğu için açmadım.
Babişkom benim ya. Anneciğim çocuk kıyafetlerini versin diye ben vermiştim ya. Babam da bana aynısından almış.
Evet, öyle yapmış. Bu sefer beni bile şaşırttı.
Hemen arayıp teşekkür edelim.
Tamam. Penyemizi giyelim, arayalım, tamam mı tatlım?
Hayırdır siz ne yapıyorsunuz öyle abi kardeş fısır fısır?
Hiç bir iş konusunda konuşuyorduk da.
Ha, evet. Ha.
Siz nasılsınız? Hazır mısınız bari?
Hazırız tabii.
Anacığım, ayıp olmayacak mı bunlar şimdi?
Nesine ayıp olacakmış efendim? Neyle karşılaşacağımızı biliyor muyuz?
Anne, bu paket ne sahi?
Yavrum ben bir hediye alıvereyim istedim. Hani ilk defa gideceğiz ya evlerine. Böyle eli boş gitmek doğru olmaz diye düşündüm.
Hadi hayırlısı. Gazamız mübarek olsun.
Miray,
Nerede Gülay kızım?
Nerede olacak anneciğim? Odasında 10. elbisesini deniyor. Hayır sanki komşuya değil defileye gidiyoruz yani.
Gülay! Kızım gel bakayım.
Geldim. Olmuş mu? Olmuş mu?
5 dakika içinde üstüne adam gibi bir şey giymezsen ben seni öyle bir olduracağım ki o zaman göreceğim.
Aman bu kız giyinmeyi öğrenemeyecek.
Çok bilmiş.
Buyurun. Davet ederseniz buyuracağız efendim.
Anlamadım, ne daveti?
E sen bugüne bizi yemeğe çağırmadın mı Kazma abla?
Bir aksilik yoktur inşallah.
Canım bir aksilik olsa herhalde haber verirlerdi.
Yok efendim, yok. Buyurun lütfen.
Buyurun buyurun.
Bu fotoğraftaki çocuk kim Tarık'cığım?
Benim Pelin'cim. Benim Pelin'cim. Onlar benim çocukluk fotoğraflarım.
Aa, hayırdır inşallah. Herkes burada toplanmış.
İçeri alınmayı bekliyoruz efendim.
Bunu şimdi kaldıralım, sonra bakarız güzellik, olur mu?
Tamam Tarık'cığım.
Niye? Kısmetin mi kapanır?
Hah, çok açık kısmetin.
Bitti zaten.
Hadi bakalım.
Aa, ay biz böyle gülüyoruz ama ne bileyim ben. Fena değil mi bu yaptığımız bu akşam? Benim çok canım sıkıldı kızlar ya. Hani evlilik yıl dönümlerini mahvettik biz bu çocukların.
Oh çok iyi oldu vallahi. Yani o yonca çıngıraklı yılanın bu gece suratının aldığı o renkler bazı boya fabrikalarının renk kartelalarında yoktur.
Çocuk uyuyor ya. Ama gene de çocuklar yani gülüyoruz ediyoruz ama Pelin'imizin bulunması için az koşturmadı bu kız da ya. Ha? Yazık, Tarık da nasıl hazırlanmış gördünüz değil mi? Salatalar malatalar, ay kıyamam ya.
Vallahi ben Tarık abime daha çok üzüldüm. Yani ne yalan söyleyeyim. Yani Pelin kaybolduğunda o mücadele verdi diye o da koşturdu. Yani yoksa kılını kıpırdatmazdı.
Vallahi bu sefer Mira'ya ben de katılıyorum.
Bence de. Yani ilk fırsat bulduğunda hemen bize çemkirecek. Bak görürsün.
Aynen.
Ama Tarık bir başka değil mi kızlar?
Aynen be anneciğim. Tarık abim çok başka.
Adamın dibi dibi.
Acaba Yonca'yı evlilik programından falan mı buldu?
Bak o olabilir. <laughs>
Ne gülüyorsunuz, rahat rahat gülün. Sizin sayenizde uyandım.
Ama ben...
Beni verecek aşkımdan başka hiçbir şeyim olmasa bile. Birisi olsa, sevse beni, verecek aşkımdan başka hiçbir şeyim olmasa bile. Birisi olsa, özlese beni, sadece birkaç saniye gözlerini kapatsa bile. Birisi olsa, sevse beni, verecek aşkımdan başka hiçbir şeyim olmasa bile. Birisi olsa.
Yuppi, babam gelmiş, yuppi. Anneciğim işte değil babam, bugün işe gitmemiş. Baba, baba, baba. Babacığım, babacığım.
Sen ne kadar ağırsın be kız. Kilo mu aldın sen yoksa?
Ben bir kere forma dikkat ediyorum.
Hı.
Aslında dedim koskoca pastanesi var. Ben orada günde 2 tane tatlı yiyorum.
Sadece iki tane mi yiyorsun?
Ay babacığım.
Hayatım nasılsın? Hoş geldin.
Demek ben yanlış anlamışım.
Evet, öyle oldu babam. Anneciğim, dondurma yiyebilir miyim?
Tabii yiyebilirsin tatlım. Ama lütfen üstüne su iç. Yoksa bademciklerin şişer. Ha?
Tamam anne.
Tamam, hadi bakalım. Hoppa.
Sen niye bu saatte evdesin?
Ben niye bu saatte evdeyim? Bugün bir iki iş görüşmesi yapacağım. O yüzden işten izin aldım.
Ne işiymiş bu?
Bu restoran. Kızım yani şimdi bunca zaman kendimize has bir çevre yaptık. Zaten sektörde haber kendiliğinden yayılmış. Birkaç kişi öyle kendiliğinden aradı.
Patronlar kriterlerine uygun mu bari?
Tülay, bak vallahi kalbimi kırıyorsun ya. Ne kadar pişman olduğumu, ne kadar çabaladığımı görmüyor musun?
Ben geldim baba, dondurmamı yedirir misin?
Ama kızım yani sen de kocaman kız oldun. Artık kendini dondurmanı yiyebilirsin.
Büyük kızların da biraz ilgiye ihtiyacı var.
<laughs> Gel bakayım sen, gel, gel. Gel, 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 gel. Hoppa. Hoppa. Açalım şimdi dondurmamızı. Şimdi kocaman aç bakalım ağzını. Bir tane daha. Şimdi bir de su içelim. Annenin dediği gibi bademciklerimiz şişmesin. Hadi bakalım.
Küçüklüğümdeki gibi söyle.
Bu nereden çıktı şimdi? Küçüklüğündeki gibi. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Araba garaja girdi. Tren gara geldi. Araba garaja girdi. Tren gara geldi.
Uçak piste düştü.
Şimdi attın. Uçak piste falan düşmedi. Nereden çıkartıyorsun onu? <laughs>
Oyuna biraz aksiyon katayım dedim.
Ne katayım dedin? Aksiyon mu katayım dedin? Ha?
Hadi baba devam edelim.
<laughs> Devam edelim tabii. Devam edelim ama ben de seni yiyeceğim. Benim de dondurmam sensin. Seni yiyeceğim.
Hayır baba, hayır.
Yiyeceğim, seni yiyeceğim ben de seni yiyeceğim.
Hayır baba, yeme yeme yeme.
<laughs> Hadi bakalım hadi.
Anne kaşısana.
Ay kaşıyorum ya yavrum 2 saattir. Vallahi sırtın aşındı.
Ne yapayım, hoşuma gidiyor. Çikolata gibi bir şey kaşınmak. İnsan mutlu oluyor.
Sen de benim sırtımı kaşısan da azıcık ben de mutlu olsam, ha?
Olur.
Hadi geç. Hadi bakalım.
Oy, eridim vallahi.
Biliyoruz da konuşuyoruz herhalde.
Acaba gıdıklanmakta kaşımak kadar mutlu ediyor mu insan? Ha? Ha? Bakalım öyle mi? Bakalım öyle mi? Ha? Ediyor mu? Ediyor mu?
Yapma, yapma,
Ediyor mu acaba?
Oo, bakıyorum anne kız keyifler yerinde.
Babacığım beni kurtar, annem bana saldırdı.
Annen çok haklı. Böyle bir kim saldırmaz ha? <laughs> Kim gıdıklamaz ha? Kim gıdıklamaz mı bu yaptı? Gel bakayım buraya sen. <laughs> Gıdıklarım seni.
Yapmayın, ağzımı işeyeceğim. Ve gülünce biraz kaçıyor. Ay.
Hadi bakalım. Şimdi sen git odana hazırlan, çıkıyoruz.
Hayırdır baba? Nereye? Yoksa işe dönmeyecek misin?
Dönmeyeceğim prenses, dönmeyeceğim.
Niye?
Çünkü artık size daha çok vakit ayıracağım. Şimdi annen de kabul ederse üçümüz yemeği dışarıda yiyeceğiz.
Anne lütfen kabul et ne olur.
Ama bak peşin peşin söyleyeyim, öyle fazla bir şey beklemeyin benden. Yani artık eskisi gibi kazanamıyorum. Sizi lüks yerlere götüremem.
Anne lütfen kabul et ya.
Tamam. Kabul ediyorum.
Yuppi yuppi.
Tülay, teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.